Evet, şimdi Hüseyin'le beraber yine bir oyun oynuyoruz.
Ya.
Hüseyin.
Hani sen her oyunda hile yapıyorsun.
Yapmayacağım anneciğim. Bak şimdi bu armutu atıyorum içine. Suyu taşırmadan bunu içeriden çıkartmayı deneyeceğiz. Tamam mı? Attım. Dibe çök.
İyi al yap.
Yapıyorum.
Yap.
Alırım dondurmanı.
Yok.
O zaman yap. Tamam, yapıyorum.
Yap.
Pes değil mi?
Ha evet.
Tamam.
Ya da pes değil. O ne ya? Hayır. Hile.
Bekle, bekle bakalım.
Ahmet ne oluyor? Ne? Ahmet ne oluyor? Hayır.
<laughs> Ya dur ama hayır yapacağım.
Öyle. Öyle bir şey yok. Böyle hani böyle böyle yaparsa böyle böyle yaparsa herkes yapar.
Aa, hile yapıyorsun Hüseyin şu anda. E, yap o zaman.
Al. Böyle böyle ben bir saat böyle çevirerek
E, benden öğrendin ama.
böyle bir saat çevirerek yaparım.
E, yap o zaman. Allah Allah. Mızıkçısın. Oynamıyorum seninle.
Sen, sen de taktiğini, taktiğini biliyorsun.
E, bileceğim tabii. Bildiğim için çekiyoruz zaten bu videoyu. <laughs>
Bilmeyecektin.
Ay Allah'ım yarabbim. Çok mızıkçısın ya.
Bil. Ama sen de bilmeyecektin.
Ay çıkartamıyorsun hala. O kadar sokmayacaksın elini.
Bil.
Ucundan heh, döndür, dalga yap. Yuvarlak yapıp gene taşırıyorsun sen. Her türlü taşırıyorsun seni.
Abi yapıyorum olmuyor. Ya yeter be.
Hayır öyle taşıyor.
Tamam. Al yap.
Tamam.
İki saat bekleyeceğiz şimdi seni. Nasıl yapacağım? Bak gelmiyor.
<laughs> Geliyordu bu ama. <laughs>
Ne oldu?
Ay, dur.
Taşırdın, taşırdın. Taşırdın.
Ama bunun geliyor olması lazımdı.
Taşırdın ki.
Çok fazla elini soktum galiba.
Sen taşırdın anne.
Ama yanlışlıkla oldu.
Yok ya. Pes mi?
Resmen pes değil. Bir dakika. Sen bozdun bunu.
<laughs>
Bir dursun su iyice. <laughs> Buraları keseceğim çünkü videoda. Bekle bir su dursun.
Hani ben deneyeceğim. Ben ben.
Hayır denemeyeceksin sen.
Ama sen ama ama şimdi sen şimdi sen yapmıyorsun.
Olayı seni zaten kaybetmez. Yani.
Kabul etmiyorum.
Hayır.
Dondurma almayacağım.
Ay.
Ben yiyeceğim.
Üf, almazsan alma.
Çünkü sen taktiğini biliyorsun. Bilmem lazım. Ama ters tarafa yaptığından oluyor bu. Gelme Armut, gelme, kal orada.
Armut da inat etti var ya. Az önce denedim olmuştu ya.
İşte bu be. Ben deneyeceğim, ben deneyeceğim.
Bir daha, bir daha baştan çekeceğim bu videoyu.
Ben deneyeceğim.